Zeki Biri kanalına hoş geldiniz. Müslümanlar ilim ve bilime olan katkılarıyla teknolojinin gelişmesinde büyük rol oynamışlardır. Bu videomuzda da Müslümanların bulduğu en büyük on icada değineceğiz. bir. Cerrahi aletler. Ebu'l-Kasım Zehravi onuncu yüzyılda yaşamış bir hekimdir. Cerrahinin babası olarak kabul edilen Zehravi, günümüzde kullanılan cerrahi aletlerin birçoğunu da kendi bulmuştur. iki. Kubbe mimarisi. Günümüzde halen camilerde ve birçok mimari yapıda kullanılan kubbe tekniği Müslümanlar tarafından bulunmuştur. Bu mimari yapılar sağlamlığıyla dikkat çekmektedir. Deprem gibi doğal afetlerde basıncı dağıttığı için hasarı en aza indirir. üç. Rüzgar değirmeni. Bu değirmen sisteminin ilk olarak Hazreti Ömer döneminde geliştirilip suyu pompalamak ve kumaş dokuması gibi faaliyetlerde kullanıldığı bilinmektedir. dört. Algoritma. Algoritma terimini ilk kez Ebu Abdullah Muhammed İbni Musa el-Harezmi'nin bulunduğu bilinmektedir. Harezmi'nin dokuzuncu yüzyıldaki çalışmaları matematiğe büyük katkı sağlamıştır. beş. Aşı. Aşı zayıflatılmış hastalıkların sağlıklı insan bedenlerine enjekte edilerek o kişilerin hastalığa karşı bağışıklık kazanması amacıyla yapılır. Aşının milattan önce dört yüzüncü yıllara kadar kullanıldığı bilinse de Osmanlı'da gerçek çiçek aşısı yapıldığı biliniyor. altı. Güneş yılı. Hesaplamasını dokuzuncu yüzyılda ilk kez Battani bulmuştur. Bir güneş yılını üç yüz altmış beş gün, beş saat, kırk altı dakika ve yirmi dört saniye olarak ölçmüştür. yedi. Satranç. Mısır piramitlerindeki izlere dayanarak satrançların milattan önce iki binli yıllarda bulunduğu bilinse de satrançın bugünkü hali İran'da Müslümanlar tarafından bulunmuştur. sekiz. Uçmak. Tarihi kaynaklara göre dokuzuncu yüzyılda Abbas Kasım İbni Firnas'ın uçmak için büyük kuş kanatları kullanarak bir cihaz geliştirdiği ve bununla uçtuğu bilinmektedir. dokuz. Sabun.
Aslında sabun da milattan önce bulunmuştur. Fakat bugünkü haline kullanan sabunu Araplar bitki özlerini karıştırarak icat etmişlerdir. on. Barut. Barutu ilk Çinler bulmuştur. Fakat onların bulduğu barut patlayıcı değil, yanıcıydı. Günümüzdeki baruta benzeyen barutu ise ilk defa on üçüncü yüzyılda Suriyeli Hasan el-Rammah'ın bulduğu bilinmektedir.